Size bir misal anlatayım. Hakkı görmek isteyenler her yerde görebilir. Her şeyde o var. Onu bulmayı kimine nasip ediyor, kimine etmiyor. Bununla ilgili size bir iki misal anlatayım. Bana niçin diyorlar zeka, dünyanın en zeki adamı? İnsanlar günah işlediğinde akıl melekenizden bir parça gidiyor. Gözünüze bir perde iniyor, kalbinize bir perde iniyor. Ve bu münafıklar sizin durumunuzu bildikleri için kedinin fareyle oyun oynadığı gibi oyun oynuyor. Ne dünyanızı ne ahiretinizi bırakmıyorlar. Bunlar mı suçlu, siz mi suçlu? E biz suçluyuz ha. İslam dini ucuz insanların dini değil. Vatan sevdası da beleşçilerin davası değil. Ben vatan severim deyip meydana çıkanlar adınız gibi bilin, çoğunluğu sahtekar, öncüler hariç. Her asırda öncüler görünmek zorundalar. İyi dinleyin. Bununla ilgili size bir misal anlatayım. Cami kitabını yazan alimi bütün alimler bilir. O cami kitabını yazarı o kitabı okumayana kadar kimseyi alim kabul etmiyor, hicazet dahi vermiyorlar medreselerde. Bu mübareğin menkıbesini size anlatayım. Şimdiki sahtekarları da karşı karşıya getireyim. Mübarek ders verirken e, basur dersem herkes anlar. Basur rahatsızlığına yakalanıyor. Affedersin, kan geliyor oturduğu yere, leğenin içine oturup talebelerine ders veriyor. Talebelerine leğenin içine oturup ders veriyor. İlimlerini aksatmasınlar diye. Bunlar gerçek Allah dostları. Biz bunlara bir şey diyemeyiz. Saygısızlık da yapamayız. Neden? Çünkü Cenab-ı Allah'ın dostlarını sevenleri Cenab-ı Allah da sever. Çünkü onlar o mertebeye hizmetle gelmişler. Bedavadan gelmemişler. Neyse değer yani ha, verilir. Mübarek bir gün bir aşk muhabbet geliyor. Gönlünü kavuruyor, aklını başından alıyor, gidiyor Medine'ye. Yalın ayak çıkıyor. O babamın slaytında e, yalın ayak çıktım Medine yollarına dediği o mübareği anlatıyor. Neyse Medine'ye geliyor ama o aşk ve muhabbetinden sonra bir bakıyor ki herkes Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hayratına bir şeyler yapıyor. Kimi kurban kesiyor, kimi öksüz ve yetimlere, mazlumlara bakıyor. Herkes bir şey yapıyor. Mübarek ayağında ayakkabısı bile yok. Ayakkabısı bile yok. Ondan sonra bir mahcubiyetlik içinde bir harabeye çekiliyor. İyi dinleyin, bir harabeye çekiliyor.
Öyle bir mahcubiyetlik ki anlatmak imkansız mübarek. Tutuyor, ya Rabbim diyor, benim Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hayratına verecek hiçbir şeyim yok. Ama diyor bu beytim ona hediyedir diyor. Bir beyt yazıyor, yani beyt e, sizin anladığınız ilah, dilden şarkı, türkü oluyor. Bir de beyt, aşk ve muhabbeti anlatan beytler. Ya Rabbim diyor, benim de bu beytim Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a hediyemdir diyor. Verecek başka bir şeyim yok ki diyor. Bir mahcubiyetle beyti yazıyor ve bir harabede kalıyor. Öyle büyük bir Allah dostu, büyük bir alim. Ayakkabısını bile giymemiş. Neyse, bunun üzerine sabah ezanı okunuyor. Medine'de sabah namazı okunuyor. İmam ezandan sonra o beyti okuyor. Ve büyük bir şaşkınlık ve şokla gidiyor, hemen imamı yakalıyor. Bana doğru söyle diyor. Sana bu beyti kim söyledi diyor. Ondan sonra müezzin diyor ki ne, vallahi diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam rüyama geldi. Ümmetimden falan kişinin bu beyt bana hediyesidir dedi.
Herkes gül atan başını, gidem görem
Bana dedi oku dedi. Kainatın efendisi
gidem görem
Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın emri, ben o emri nasıl yerine getirmeyeyim diyor. Mübarek çok şükür diyor. Herkes zerre zerre bir şeyler yapsa, zerreler toplanınca bir bütün olur. Bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah olur. Size şucu dediler, bucu dediler, insan olduğunuzu, Müslüman olduğunuzu unutturdular. Vatan sevdasını çaldılar sizden. O yüzden aklınızı başınıza alın. Herkes zerre miktar bir şeyler yapsın. Yoksa hepiniz araya gideceksiniz. Haberiniz olsun.